Memnuniyetle.
Babacığım hoş geldin, şeref verdin.
Sağ ol.
Allah ne büyük mutluluk baba bizim için.
Levent Baba.
Sağ olasın.
Bizler için de öyle büyük mutluluk. Seninle beraber olmak, senin arkadaşlarınla beraber olmak.
Şeref verdin baba, sağ ol. Sağ ol baba, şeref verdin.
Başarıların daim olsun.
Sağ ol baba hepimizin. Biz polis arkadaşları çok hicvediyoruz. Onlar da bunu büyük bir olgunlukla karşılıyorlar.
Evet.
Eğer sen lütfeder bir şarkı okursan biz de onlara bu vesileyle bir kıyak yapmak istiyoruz.
Ne demek? Hay hay.
Sağ ol baba, buyur.
Zevkle, zevkle. Çilesiz bir günüm olmadı gitti. Bilmedim ömrümün suçu ne usta. Allah'ın zoruna gider mi bilmem. Verdiği canımdan ben bıktım usta. Çilesiz bir günüm olmadı gitti. Bilmedim ömrümün suçu ne usta. Allah'ın gücüne gider mi bilmem. Verdiği canımdan ben bıktım usta. Mutluluk kapımı çalmadı gitti. Dalında bir yaprak görmedim usta. Murat yalan imiş, umutsa hayal. Böyle yaşamaktan ben bıktım usta. Ben bıktım usta. Böyle yaşamaktan ben bıktım usta. Mutluluk kapımı çalmadı gitti. Dalımda bir yaprak görmedim usta. Murat yalan imiş, umutsa hayal. Böyle yaşamaktan ben bıktım usta. Ben bıktım usta. Böyle yaşamaktan ben bıktım usta.